Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Squad Busters videosu ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar sizlerle beraber yine bir karakterimizi ultra yapıyoruz arkadaşlar. O karakteri birazdan sizlere göstereceğim. Efsane bir ultra karakter olacak arkadaşlar ya. Yani benim sevdiğim bir karakter olduğu için ben bayağı seviyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar isterseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Yani isterseniz arkadaşlar kanala abone olmayın, like atmayın, sıkıntı yok. Ee, siz isteğinizi yapın yeter ki. O zaman videomuza hemen geçelim. Öncelikle arkadaşlar iki bin dokuz yüz sekiz kupayı her zamanki gibi kasmaya devam ediyorum. Ee, beş yüz seksen ikinci sıralamaya kadar çıktım. İlk beş yüz arkadaşlar girmeye çalışıyorum. Ee, ilk beş yüze girsek e, çok güzel olacak zaten. Sonra ise arkadaşlar ilk üç yüz, ilk iki yüz ama Okka'yı bence geçemeyeceğim diye düşünüyorum. Okka on üç bin kupa olmuş, vay be amına koyayım. Adama bak vallahi arkadaşlar, ooo. E, neyse arkadaşlar pek fazla uzatmadan hemen şurada takımda geliyoruz. Ve arkadaşlar bugün yapacağımız ultra karakter Goblin olacak. Aynen öyle arkadaşlar, Goblin'imiz ultra oluyor. Bakalım kaçıncı ultramız olacakmış. üç, e, pardon ne oldu lan? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altıncı ultra karakterimiz arkadaşlar Goblin olacak. Sonrasında ise Bo'muz var yakın, Sıhhiyeci var, Nita'mız var arkadaşlar, Poco'muz var. Yani hepsi birbirinden yakın arkadaşlar ya. İnşallah hepsini sırayla ultra yapacağız ama hemen Goblin'imizi ultra yapalım. Buradan evrimleştiriyoruz arkadaşlar. İkinci kısma geldik. İkinci kısmını da hemen evrimleştiriyoruz. Üçüncü kısma geldik. Ve arkadaşlar Goblin Ultra hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Of be, güzel güzel. Bakalım ultra özelliği neymiş? Ee, on iki altın mı vermesini sağlar. Hmm, yani şu kostümü çıkartayım, böyle ultra şeyi kalsın, profili kalsın, daha güzel gözüküyor. Ee, evet on numara oldu. Bakalım Goblin'imiz de burada. Aynen öyle. Evet arkadaşlar Goblin Ultra yaptık. Hemen bir maç atmak istiyorum. Şöyle güzel bir maç takım liginde. Kadrom arkadaşlar aynı şekilde bu şekilde, siz de bu kadroya bakarak e, benim kadromu kullanabilirsiniz. O zaman hemen maçımıza geçelim. <coughs> Haydi bakalım. Öfkeli sarmaşıklar, tehlikeli vadi. Oh. Bakalım nasıl bir maç olacak. Direkt zaten arkadaşlar ben her zaman meyvesiyle başlıyorum. Altın çok önemli vallahi ya. Öfkeli sarmaşıklar da aslında biraz da oradan meyvesi vermedi. Bu sefer Colt alalım o zaman. Şöyle koltuğumuzu alalım. Oğlum sarmaşıklar şimdiden şey oldu ya. Alın, bize altın lazım. Seni keselim. <clears throat> Güzel. Ee, meyvesi yok mu meyvesi? Vallahi meyvesi vermiyor ya. Meyvesi versene reis. Şuraya böyle bir patlatalım. Güzel. Altının küçük küçük ve küçültme büyüsünü aldık. Oo, Barbar Kral almış. Burada da B B'miz var. Meyvesi aldım. Meyvesi aldım. Şunu alabilsem var ya on numara olacak ya. Benden kaçıyor ama. Şu, oo, bir meyvesi aldım. Ne yapıyorsun sen? Bak hareketler yapma. Seni var ya paramparça. Hadi lan. Lan. Kaçtı vallahi arkadaşlar. Onunla hiç uğraşmayacağım. Oğlum benim kadro kurmam lazım lan. Sarmaşıklar geliyor. Koltuğu aldım şuradan. Meyvesi şöyle havuçları alalım.
Altın lazım bize. Acil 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 acil. Seni keselim robot. Bize şuradan bir e, meyvesi füzyonladık. Güzel. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Oo, bu bayağı iyi. Şuradan havuçlarımızı hemen alalım. Güzel bir şekilde hoppala. Bu e, şeyi istemiyorum arkadaşlar ya. Shelly'yi alalım. Öfkeli sarmaşıklar var. Bunları istemiyorum. Şuradaki sandığı alamadık ya. Üf. Şuradaki sandıkta bekleyeceğim. Haydi haydi. E, Shelly'yi de füzyonladık. Güzel. Bir tane de Colt bulsak güzel olacak. Bir yanına da bir tane tüccar efsane olacak. Haydi bakalım. Haydi bakalım robot kaçma. Dur seni bir keselim ya. Hadi hadi. Güzel kestik. Oo, Colt'u da füzyonladık güzel. Bir tane tüccar alsam arkadaşlar yeter benim için. Bir tane tüccar. Onu ancak Rafs'la füzyonlayabiliriz. Şöyle şunları alalım. Hop Allah. Bir tane ra şey tüccar güzel. Tüccarı bence füzyon yapamam diye düşünüyorum. Bakayım bir tane daha denim olur mu? Olur mu? Vallahi bir tane daha yaptım da. Sonucuna yetişir miyim? Hadi tüccar var. Vallahi yaptım arkadaşlar. Tüccarı da füzyon yaptık. on numara oldu. Bu bana yaklaşmasın. Kardeşim bana yaklaşma bak. Domuz binici almam lazım. Oo vallahi verdi. Güzel. Şimdi oo bunlar da kasılmış ha. Bimi. Havuçları alabilir miyim ya havuçlar? Hadi havuçları al. Güzel havuçları aldık en azından. Ne yapıyor bu? Benim benim sıkıştırmaya çalışıyor. Dynamike almış. Tank var mı tank? Adamsın. Tankı da alalım arkadaşlar. Lazım çünkü kendimizi korumamız lazım. Şu robotu hemen yok edelim. Kaiju bekle Kaiju. Oo öfke kullanmış ya. Çok sıkıntı. Neyse biz şu Kaiju'yu kesebilirsek arkadaşlar bunu keselim. Şu an üçüncülükte gidiyoruz. Sıkıntı yok. Vallahi geliyor peşimizden. Peşimizden geliyor. İzin vermem ki. Hayır. Ama beni bırakın. Beni bırakın kardeşim. Şöyle Rafs'ı bekleyeceğim arkadaşlar ya. Rafs önemli çünkü. Oo bu da kasılmış. Şu an Rafs'ı bekliyorum. Hadi birinci dakikaya az kaldı. Haydi bakalım. Girdik. Rafs vermedi vallahi. Barbar Kralı aldım. Keşke Barbar Kral'ın e, şey olsaydı arkadaşlar ya. Ultra olsaydı da. Eee, şifacı alacağım. Şunu alabilir miyim ya? Oo Rafs almış o ya. Şu robotu keselim. Benim bir tane Rafs almam lazım arkadaşlar acilen. Ne oldu lan az önce? Şöyle bir Rafs var ya bulsam yeterlidir benim için ya. Ama ikincilikteyiz, güzel. Hala vermiyor. Ben de haydut aldım. Yapacak bir şey yok. E, ne yapacağız ya? Şu an arkadaşlar vallahi herkes kasılmış. Ben böyle onlara gözükmemeye çalışacağım. Çünkü bende fazla hasar vuran karakterler olmadığı için. Şöyle haydi bakalım. Oo ne lan, iki, iki takımda iki karakter kalmış şöyle. Aa vallahi ilk üçe girdik ya. Bey bey hayır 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 hayır. Hayır hayır. Öleceğiz öleceğiz. Kaç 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 kaç.
Şunu yok edemeyiz mi ya? Ay Max ölecek. Aa vallahi arkadaşlar ikinci çıktık ya. Neyse on numara oldu, yine güzel oldu. İkincimizi aldık. Keşke o Max'i öldürseydim de yine birinci olamazdık. Aa yakınmış lan bu arada. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar, ikincimizi aldık. Hemen bakalım. Sandıktan bize ne verecek? Bo verirse güzel olur ama bo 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 Ender süper büyük verdi. dokuz tane birinci bayağı iyi. Vallahi arkadaşlar bayağı şurada bir pinyatamız var. <coughs> Bunu da açalım. üç tane bo verdi. bin yedi yüz yetmiş altının bir tane sandık katlayıcı güzel. Yükselme vermedi mi lan dokuz binciye? Yuh lan dokuz nasıl veremem, vermiyorsun anlamıyorum ki amına koyayım. Neyse sıkıntı yok. Ee, iki bin dokuz yüz on beş kupa olduk. beş yüz yetmiş yediye kadar çıktık arkadaşlar. üç bin kupa olacağız yakında ya. Ee, bu videoda arkadaşlar Goblin'i sizlerle beraber ultra yapmış olduk. Ultimate yok ya, Ultimate Goblin istemiyorum reis. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Squad Busters videonun devamının gelmesini istiyorsanız isterseniz like atabilirsiniz. Kanala da abone olabilirsiniz. Ee, sikiniz sağ olsun. Kendinize bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.